Akü takviyesi neden gereklidir? Akü takviyesinin gerekliliği belirli bir kullanım ömrünü dolduran aküler için çok önemlidir. Çünkü her akünün marka ve model fark etmeksizin belirli bir kullanım ömrü bulunmaktadır. Ancak kullanım ömrü tam olarak dolmamasına rağmen aracınızın aküsü bitmişse bunun belli başlı sebepleri bulunmaktadır. Araç klimasını normalden fazla çalıştırmak, araç içi ışıkları devamlı açık bırakmak, araç hareket etmiyorken müzik sistemini çok uzun süre açık kullanmak, silecekleri çok fazla kullanmak. Bunlarla birlikte arabada meydana gelen teknik ya da mekanik arızalarda akünün normalden daha hızlı bir şekilde boşalmasına sebep olabilir. Bu yüzden 1 veya 2 yılda bir akü ölçümünü yaptırmakta fayda vardır. Akü ölçümü yapıldığında enerji seviyesi 12.6'nın üzerindeyse akünüzün kullanım ömrü daha uzun ve her şey normal demektir. Ancak bu seviyenin altına düşen değerler için akü bakımı veya değişimi söz konusu olabilir. Otomobillerde akü takviyesi işlemi aracınızın akü ömrü dolmamış olmasına rağmen akünün içinde bulunan elektrik enerjisinin tükendiği durumlarda başvurulan faydalı bir yöntemdir. Bu tür sorunlarda aracınız hareket etmeyecek ve hatta motorun çalışmamasına yol açacaktır. Böylesi önemli alanlarda aküyü tamamen değiştirmek yerine akü takviyesi yaparak daha uzun süreli bir kullanım avantajı elde etmek mümkündür. Akü takviyesi aynı amper gücüne sahip olan iki akü arasında yapılan bir elektrik enerjisi takviye işlemidir. Akü takviyesi nasıl yapılır? Akü takviyesi yapılışı sırasında hem güvenlik sorunlarına hem de mekanik arızalara yol açmamak için dikkat edilmesi gereken önemli hususlar bulunmaktadır. Boşalmış bir akü elektrik enerjisini üretemediği için aracın çalışması için gerekli olan enerjiyi tekrar doldurularak elde edilebilir. Pek çok farklı sebepten dolayı boşalan akülere takviye yapacağınız zaman şu talimatları uygulayarak güvenli bir şekilde sonuçlara ulaşabilirsiniz. İlk olarak takviye işlemini yapmadan önce araçlardaki her akünün de aynı amper gücüne sahip olduğundan emin olmanız gerekir. Akü kablosunu bağlamadan önce mutlaka aracınızın tüm elektrikle çalışan aksamalarını kapatmanız gerekir. Motor, iç aydınlatma, farlar, radyo, klima ve benzeri gibi. Akü başlarında bulunan plastik koruyucuları çıkarın. Akünün üzerindeki artı ve eksi kutup başlarına dikkat edin. Akü takviye kablosunun kırmızı ucu olan artı kubunu boşalan akünün artı terminaline bağlayın. Daha sonra akü kablosunun siyah ucu olan eksi kutbunu dolu olan akünün eksi terminalinden alıp boşalan akünün kaportasındaki herhangi bir metal bölüme bağlayın.
Kabloların doğru bir şekilde bağlanmasını bir kez daha kontrol edin ve akü başlarını bir anahtar yardımıyla iyice sıkın. Bu işlemlerin ardından önce aküsü dolu olan aracın motorunu çalıştırın ve daha sonra aküsü boş olan aracın motorunu çalıştırarak elektrik transferini gerçekleştirin. Takviye işlemini başarıyla tamamladıktan sonra önce eksi kutuptaki kabloyu çözdükten sonra artı kutuptaki kabloları çıkarın ve işlemi sonlandırın. Araçta akü takviyesi yapımında püf noktaları sayesinde hem güvenli hem de sorunsuz bir şekilde elektrik transferini sağlayabilirsiniz. Başka bir araçtan akü takviyesi yaparken her iki akü kablolarının ve amper güçlerinin birbirine eşit olduğundan emin olmak gerekir.